Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıfırdan şampiyon ya da diamond olmaya çalışıyoruz ve en baştaki operatörlerden en son operatöre doğru oynuyoruz. Kick.com/Rembey yazarak canlı yayınlara katılabilirsiniz. Sıradaki operatörümüz Maverick. Yine kanal haritasındayız. Kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yok. Silver 1, 41 puandayız. Sağ altta canım chatim sizinle olacak. Fokusum ama Maverick'i anlatmakla başlayalım. Defansta da Clash oynayacağız. Maverick şeyi unuttum. Kaynakçı. Maverick arkadaşlar kaynakçı bir operatör. Kaynak makinamız var. Bu kaynak makinamız Reinforce, Hard Breach, Soft hiç fark etmeksizin buralara eritiyor. Bu haritada Maverick işime yarayacak mı? Belki main duvarda açı açarak tutabilirim. Bu vesileyle işime yarayabilir. Deneyeceğim. Başka bir muhabbeti yok.
Proceed to bomb's location and
Çeşitli trikleri var. YouTube kanalımda bununla ilgili bir sürü video var. Onlara göz atabilirsiniz. Özelliğinin 5 tane aküsü var. Counter'ı yok. Herhangi bir operatör bu operatörün counter'ı değil. Her türlü özelliğinizi kullanabiliyorsunuz. Sadece Baro biraz sizi yavaşlatabilir, o kadar abi.
must recover the defuser.
Mute var duvarda. Şöyle delikler açarak kill alabilirsiniz. Hakeza bu harita için. C4 attı. Çok güzel kankam.
The defuser has been secured.
No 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 no. Wait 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 wait. Okay, you can do it. Ah lan.
One sky bridge.
Kapkan varmış. İki kapkana da oturdum bak. O kapkana oturdum. Bu kapkana da şey olmuş. Diz kapağım değmiş kanka. İnanılır gibi değil ya. Tüh ya. Yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki abi? Hiç kontrol etmedim ki, hiç bakmadım oraya. Merdivene flash atıp öldüreyim dedim. Geçti artık. <laughs> Ya sorun değil ya cücü. Patladık mı patladık kanka, ne yapalım yani.
Daha da patlamaya da devam ediyoruz. <laughs> Ya inanılır gibi değil ya. Nefret ediyorum kapkandan ya. Evet YouTube. Operatör bu şekilde bir operatör. Yani mesela Mute var. Wall'un arkasında Mute'u alırsın. Bandit trick yapıyor. Bandit'i alırsın. Counter olmadığı için karakterin kendi başına ilerleyebilirsin. Ben mesela Clubhouse'da, Oregon'da çok fazla oynuyorum Maverick'i. Bazı haritalarda hiçbir işinize yaramaz. Mesela bu haritada ön duvarı zaten her halükarda Kali ile ya da herhangi bir şeyle açabiliyorsun. Trick yapıyorsa karşı takım alırsanız işinizi görür. Onun haricinde mesela Oregon'da sessiz bir rush atıyorum. Bir sürü videom var. İlla ki biliyorsunuzdur. Bu seriyi daha önceden izleyenler varsa ya da işte chat'tekiler vesaire. Maverick'i de alabilirsiniz yani. Güzel operatör. Silahı üzmez. İki tane silah var. Diğeri DMR abi. Diğerini almanızı önermem. Bence M4 sizi çok çok götürür. Claymore ve Smoke var. Bu evrede eğer arkalanmak istemiyorsanız Claymore alabilirsiniz. Ama ben bazen entry fragger gibi davrandığım için genelde flash alıyorum. Flash atıp kill almaya çalışıyorum. Ama daha deminki gibi değil. Burada kapkan trap'i bir tık beni yordu. Yapabileceğim bir şey yok.
10 seconds before insertion.
Kapkanlara bakın. Benim gibi düşmeyin kapkanlara.
Insertion in 5 seconds.
Buraya bir yere Valkyrie kamerası attı.
Located a bomb. Make your way to its location.
Uzak görüş kaldı. Bu bana biraz zarara uğratabilir beni. Hiç belli olmaz. Win de getirebilir. Tamam, Valkyrie kamerasını gördüm bu arada. Hadi bir tık daha git kanka. Bir tık daha git. Çok iyisin. Buradan aşağı inelim. Şu an operatörün özelliğini kullanmalık bir şey yapamayacağız.
You have dropped the
Diffuser'ın bende olması çok kötü oldu. Pulse ne yapıyor kanka?
defuser is now secured.
Nice. Çok iyisin be kral. Kapkan var mı? Yok. Şurada bir Valkyrie kamerası var. One in main stairs, be careful.
The defuser has been secured. The defuser is no longer in your possession.
Op 4 last stop.
Insight.
The defuser has been recovered.
Hadi lan pushlayın ona. Nice.
Op 4 neutralized. Mission successful.
<clears throat> Ekoran geçmiş olsun. Bu aralar oyundan düşme ve hile muhabbeti çok fazla var. Bu seride bana da denk geldi. Yapacak bir şey yok. Abi oyunda 135 saatim var. Oyunu daha iyi oynamak için ne yapmalıyım? Kral videolarımı izle. Şu çektiğim seri hani parayla satın alsan, anladın mı? Ya bayağı para verirsin, bedava izlersin, öyle söyleyeyim sana. Her operatörü anlatıyorum. Her operatörün özelliğini anlatıyorum. Her operatörle ne yapabileceğini anlatıyorum. Nasıl oynayabileceğini anlatıyorum.
We need to locate a bomb.
Hani zaten 135 aşırı az bu oyun için. Öyle öyle sürekli öldürmeyi öğrendiğim bir oyun. Anladın mı? Şu seri acayip faydalı. Normalde yani yapmaktan çok çekindiğim bir seriydi. Ama yani şu son bir yılda acayip yeni gelen oyuncu var. Bırakıp tekrar gelen var. Onlar için hani ilaç niteliğinde bir seri, anladın mı? Hani operatörün özelliğini anlatıp canlı bir şekilde oynuyorsun. Bence ideal. Ha mesela bu harita için Maverick çok gitmez.
Found a bomb.
Ama Maverick'in de öyle kafa karıştırıcı bir yapısı yok. Zaten dediğim gibi YouTube'umda bir sürü videosu var.
5 seconds to go.
İşini her türlü görür. Anladın mı? Kötü kral ya.
You've located a bomb. Make your way to its location.
Direkt rank girdiysen kötü yani. 50 level olur olmaz rank girmeyin abi. Operatörleri ve haritaları öğrendikten sonra rank girmenizi tavsiye ediyorum ben genelde. Şöyle bir 100-110 level'da rank girseniz çok daha rahat edersiniz. Açayım sesi. Yine diffuser bende. Dışarıda bırakalım.
The defuser is no longer in your possession.
Eş kral, senin yüzünden ben de öleceğim şimdi. Kapkan var. Kapkanlara ölmeyelim. Burada bir yerde Valkyrie kamerası yok. Valkyrie'leri yokmuş zaten. Aa, boşlamışlar oğlum burayı.
Good shit.
Bandits also around.
İki kapkan orada var. Burada yok.
Şu adam sıkıntı ya. Nasıl öldüreceğim ki onu? Ha, shield'ları falan da yine alabiliyorsunuz abi özelliğinizde. Aklınızda bulunsun. Yapma be. Ulan korkusuzca nasıl koştu lan buraya? Tüh, my bad. Özelliğinizle shield'ları da alabiliyorsunuz. Tamam mı? Onu söylemeyi unuttum. Başka Maverick'le ilgili söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Ram right close, two right close. Two right close I think. Nice try. Info vermeyi unuttuk.
I just didn't realise what the fucking kill graphics had done it.
Nice try guys. No problem. O da zamanla kral. Bu oyunun en tatlı şeylerinden bir tanesi bence operatör açmak. Çok sıkıntı etmeyin yani. Standart operatörlerle hangi elo'ya geldim? Silver elo'ya kadar geldim. Sıfırdan. Yani çok da problem değil, anladın mı? Şu operatör olunca full win alıyorsun diye bir şey yok yani. Clash oynayacağız. Maverick'e elimden geldiği kadar anlattım. Çok özelliğini kullanmalık bir durum yaşanmadı. Ama hani son olarak bir daha söyleyeyim. Kanalda bir sürü videosu var. İzlersiniz abi. Clash Shield'ı var. Shield'ını kullandığınızda elektrik atıyorsunuz ve karşı rakibin 5 canını mı ne alıyorsunuz? Aynı zamanda da yavaşlatıyorsunuz abi. Gıcık bir operatör, kanser bir operatör. Genelde alındığında millet uyuz olur. Arkanızda sürekli birilerinin oynaması lazım ve sürekli info vermeniz lazım ki yardım isteyin. Çünkü tek başına çok efektif bir şeyler yapabilecek bir operatör değil. Tel örgü alıp rakibin geleceği yerlere atabilirsiniz. Impact alıp trick yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Nomad, Zofia, Kali, Capitao bu operatörün hard counter'larından. El bombası, flash, EMP yine aynı şekilde bu operatörün hard counter abi. Dikkat etmeniz gereken şeyler de bunlar. Eğer birisi dibinize gelir ve bıçak atarsa shield'ınız biraz açılıyor. O yüzden böyle kendinizi sağa sola çevirmeniz lazım. Yine dikkat etmeniz gereken özelliklerden bir tanesi aklınızda bulunsun. Tamam mı? Şöyle shield'ı açtım. Sol click'ime basarak elektrik veriyorum. Can you open full rotation? Thank you.
Huh?
You have been spotted.
I think one in breach. Yeah, one in breach stairs. Lion. Be careful. Lan duvar mı açıldı? Ha yok. Twitch drone, Twitch drone, bandit. Bandit Twitch drone. Nomad'leri mi var? Evet. Burada çok durmayalım. Nomad trap'i atarsa ölürüz. Loris drone'u var. Oh, düşeceğim. Daha fazla ileriye gidemem. Two main wall, be careful. Nomad and termite.
You have been eliminated.
Belki shield'ı indirip vurabilirsiniz ama çok da gerek de yok yani. On spot, on spot, his push. Two push, two push on me.
Down. I got one sky bridge, two on breach.
Friendly, last operator standing.
Sky bridge.
Hadi pushla be kanka artık.
Bomb defuser in place. 1 op 4 remaining.
Come and get it! I'm not done with you!
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
Yes! İşte bu. Gıcık karakter abi. Gıcık karakter.
Bomb defusing device is disabled. Mission successful.
<laughs> Adam ne yazıyor? Eyvallah chat, teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle, her zaman elektrik vuracaksın ya da her zaman yavaşlatacaksın diye bir muhabbet yok. Aklında bulunsun. Hani bu şekilde bir atraksiyon, bir fight'a da girebilirsin. Shotgun'la yakın fight da atabilirsin. Ama 3 mermisi var. Bir de pistolü var. Yine güzel ama bence en tatlı silahlarından bir tanesi bu. Hani SMG 11'den hallice ama bir tık daha yavaş. Aklında bulunsun. Ona dikkat et. Şimdi Impact alacağım. Eğer gene Nomad falan alırsa oraya Impact atacağım.
Yok Vals maalesef yapmıyor. Öyle bir şey olsa keşke ama yapmaz. Emre ayıp. Eyvallah chat, teşekkür ediyorum. Canım kardeşim yazdı, <laughs> yanlış anlaşılmaz. Yaparlar abi yani, gıcık ediyorsun. Karakter bayağı bir gıcık yani. Durdurmak için Nomad Trap'i almışlar ama atamadı yani eleman. O da bize ekstra win getirdi. Bak yani tatlı bir silah bu da, öyle çok da kötü bir silah değil. Sadece aklınızda bulunsun. Bu operatör diğer operatörlerden çok çok daha yavaş. Shield olduğu için. O yüzden mesela ana shield'ını kullanırken de koşamıyorsun. Yürüyemiyorsun. Bayağı yavaş ilerliyorsun. Shield rework bu operatöre gelmedi. Başka verebileceğim bir şey var mı chat? Her şeyi söyledik herhalde.
CCE shield deployed.
Yani nerflenmeden Solis, Fenrir ve ekstradan Azami alabilirsin kral.
You running in the halls!
El bombalarına dikkat edeceksiniz. Ama o kadar da korkutmuyor artık el bombası. Ve safe olursan dronları alabilirsin abi. Sorun olmaz.
I'll stop you right here.
Eğer push reception, be careful. On the window, Twitch.
Come here!
Twitch on the window.
I dare you!
Each person.
I'm not done with you! Shield is up and ready.
C4, C4. Nice.
Last operator standing.
<laughs> Çok gıcık karakter oğlum ya. Charm'ıma bak, charm'ıma chat. Sağ üstte kanalın logosu. Hop. Döndürüyorum. Çok iyi ya. Ünlem charm.
I'm taking down.
On me. Mesela Zofia almış. Bize bir şey yapamayacak.
You are
5.
Kışkırtabiliriz. Zaten tek speed operatör. Silahına geçip vuramaz da. He's on me. Be careful.
CCE shield is ready.
Bak mesela shield'ım hafif açıldı. Birazcık ekranda döndüm. Hallettim. Sıkıntı yok. Gıcık etmeye devam edebilirim. She's here. She's looking you.
Any last words?
She's looking you. On spot. Nice. Good job.
Op 4 eliminated.
<laughs>
Mission successful.
Nasıl kanser? Nasıl kanser? Allah'ım sen Sofya'ya dirayet ver. Ya diyorum ya işte gıcık bir operatör abi. Eğer nasıl savuşturacağını bilmiyorsan kendinden böyle uğraştırıyor yani. Maalesef. Ne? Defansta hiç kalkanlı operatör yok. Hadi bir defansta kalkanlı operatör getirelim. Ama bu sadece kalkan olmasın. Biraz da başka bir şeyler yapsın. Aa, şey elektrik mi verse ki? Olur. Ama elektrik damage de atsa mı? Kanka sence biraz OP olmaz mı? Yok kral koy gitsin. Peki bir şey diyeceğim. Operatör çıktı çıkalı yaklaşık 4 yıl oldu. Sence nerflemeli miyiz? Hayır abi, bence gayet iyi.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Tamamen sohbetleri böyle. Armor ver. Yani 1 vs 1'de kaldığında falan da acayip gıcık ediyor karakter. Yani komple gıcık etmeye yönelik. LoL'deki Teemo ile eşdeğer, LoL'deki Shaco ile eşdeğer bir karakter gözümde. Benim gözümde.
Advised, a bomb location has been compromised.
Ha, Kali var mesela. Kali sürekli ateş ettiğinde shield açılıyor ya böyle.
10 seconds left.
O vakit arkasından birisi gelip vurursa tamam işini görüyor ama kimse yapmıyordu onu. Yani düşük elolar da kimse şey düşünmüyor.
4 has located a bomb.
Yani Clash'e karşı savaşmayı düşünmüyor. Evet. Yani 1 vs 1'de eğer üzerine koşarsan alıyorsun. Ömer seri vurman lazım. Eğer usta bir Clash oyuncuysa vuramıyorsun <laughs> maalesef. LoL'de top oynarım, Ekko oynarım, severim. Devam.
This is where you stop.
Beklerken su içeyim mi? Şurada bir rotasyon olsaydı tatlı olabilirdi. Çok konuştum, bir su içeyim. Zaten bunlar anca gelir.
Onto your sky bridge upstairs.
Nerede kanka? Eyvallah chat. Helal lan sana. Montagne var.
Just you and me.
Montagne and IQ on me.
Come get me. I'm right here.
Don't push, don't push. Nice, nice, nice.
Op 4, last operator standing. Friendly, last operator standing.
I'm taking you down. I'm not done with you.
Kral.
Come here. I dare you.
Kral. <laughs>
No running in the hall.
Allah'ım sen beni bu gıcıklıktan koru ya Rabbim. Allah. Allah. Ulan.
I'm not done with you.
Rahat bırak beni.
Come here. I dare you.
Allah'ım.
I'm taking you down.
Öleceğim. Dur.
Just you and me.
Down to 15 seconds.
Öldüm. Kesin öldüm bu sefer.
10 seconds to go. 5 seconds left. The time limit has been reached.
I hate that that worked.
Allah'ım süper ötesi bir fight'tı gerçekten ya. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil abi. Montaigne şu an klavyeyi net şöyle ortadan ikiye kırıp ekrana yumruk atmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Çok iyiydi chat. Acayip iyiydi. Gerçekten. Paha biçilemez bir kanserlik. Alt F4 attıran gameplay yani. Alacaktı bir ara. Alacak gibi oldu ama dedim aradaki farkı açınca GG oldu yani. Hem short videosu hem de YouTube'a <clears throat> güzel bir video oldu. Ekstradan da gold olduk. Tatlıydı. En başta dedim kanser bir operatör oynayacağız dedim. Hakkını da verdik. Gerçekten de kanserledik YouTube. Umarım izlerken ya bana kızmayın, yapacak bir şey yok. Ubisoft'un çıkardığı bir operatör. Anladın mı? Böyle kanserliyor. Adam güzel denedi, iyi denedi. Kulağım hafif çınlıyor. Bir de ben bağırdım herhalde. Babam aradı beni.
Bağırma diye aradı herhalde. Drone'a dönüş yaparım şimdi. <laughs> Sevgili YouTube, kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda Nomad ve Kaid oynayacağız. İki tane gene sevdiğim güzel operatör. Gold olduk. Buraya kadar güzel ilerledik. Umalım bakalım Gold'dan sonra nelerle karşılaşacağız. İzlerken umuyorum ki zevk almışsınızdır. Elimden geldiği kadar sizlere Clash'i göstererek, oynayarak anlatmaya çalıştım. Ekstradan da dediğim gibi yani 5. falan söylüyorum. Maverick'le ilgili sürekli video atıyorum. İlla ki denk gelirsiniz. <clears throat> Birazcık kanala göz atın, yeterli olacaktır. Artık kayıt ve Nomad'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.